Selamlar, Brawl Stars'ın yeni bölümüne hoş geldin. Nasılsın? Umarım iyisindir. Umarım her şey yolundadır. Bildiğiniz üzere, eğer bilmiyorsanız şimdi öğreniyorsunuz. Oyuna müthiş bir güncelleme geliyor. Yüksek kupada olanların hepsi, bütün karakterleri 1000 kupaya düşüyor. Yani çok kısa söyleyecek olduğum şey, Sniper dünya birincisi 140 bin kupaya. Bu arkadaşımız 84 bin kupaya düşecek. Niye? Çünkü artık bütün savaşçılar 1000 kupa ve üzeri, bütün savaşçılar 1000 kupaya düşecek. Bu kardeşimizin 84 savaşçısı var. En az kupasına bakalım. En az kupası 572. Onu kenara koy. O zaman bu 84 bin olmayacak. Bu 83.570, 83.572 olacak. 1600. Yani Mortis harici geriye kalan 83 savaşçısının hepsi 1000 kupaya düşecek. Yani toplamda bu kardeşimiz 140 bin kupadan 83.572 kupaya düşecek işte. Yani 1000 kupa altı kalacak. 1000 kupa üstü bütün savaşçıların, işte bütün oyuncuların bütün savaşları düşecek. Ve bu 1000 kupa üzeri sezon sonunda yapmış olduğunuz tüm savaşçılar kupa sandığı denilen bir sandıkta toplanacak ve sizler oradan ödül kazanacaksınız. Haberler kısmına tıklıyorsunuz oyunun sağ kısmında ve burada oyunda sizlere bütün bilgileri oyun söylüyor. Biz bunları dün yayında okuduk. Yayında okuduktan sonra böyle bir özet video çekmek istedim sizlere. Oyun mevcut karmaşıklığı, mevcut bu düzensizliği ve kolay kupa kasmanın önüne geçmek için bu tarz bir olay getiriyor. Artık daha fazla ödül alacağız. Artık oyunda kendi klasmanımızdaki, kendi seviyemizdeki oyuncularla daha kolay eşleşeceğiz. Ne zaman ki 1100 kupa üzerinde oyuncular kupa kasmaya başlayacak, işte biz 700, 800, 900 kupa olduğumuz durumlarda onlarla eşleşmeyeceğiz. Onlar kendileriyle eşleşecektir. O yüzden çok ama çok zor sizin karşınıza çok yüksek bir kupalı oyuncu gelmesi. Ve artık win trade olayı da bir şekilde kalkmış olacak. Çünkü daha zor kupa kasma olayları olacak ve yüksek kupadaki oyuncular birbirleriyle daha fazla eşleşeceği için aslında eşleştirme sisteminin biraz daha şey olması gerektiğini söylüyor oyun. Hızlı olması gerektiğini söylüyor ama yukarıdaki oyuncular aşağıdakileriyle çok zor eşleşeceği için bu durum win trade olayında da büyük bir etki uyandıracak. Her ne kadar sezon sonunda bir sürü kupa kasmış olsan da hepsi gidiyor abi. Sezon içerisinde ne kadar kupa kasarsan kap hepsi 1000 kupaya düşüyor. Aslında bu çok iyi bir şey. Çünkü oyunda şu anda oyunu uzun süredir oynamayıp, çok iyi oynayıp, sıralamadayıp yukarıda olan kişiler ama şu anda son zamanlarda sıralamada olmayan kişiler artık sıralamaya çok rahat girebilecek. Dünkü videomda Hayra'nın artık Sniper'ı geçmesi imkansız demiştim. Eğer Sniper oynamaya devam etse bile. Ama şu anda artık Hayra bile normal bir oyuncu bile oyunu iyi oynayan eskilerden şu an karakterleri alıştığı durumda dünya birincisi bile olabilir. Hatta biz Corvus ve Scared'le konuşurken onlar dünya birinciliğine oynamayı düşünüyorlar artık kupa kasarak. Corvus ve Scared artık bunlar dünya birincisi olmayı düşünüyor. Ve oyunda çok güzel değişiklikler var. Ben de kupa kasmaya tekrardan başlayacağım, 35 rank yapmaya.
Rank sistemi değişecek. En yüksek rank artık 35 değil 50'ye çıkacak. 1000 kupa yaptığınızda 50 kademe olacaksınız ama oyunda kaç Ekim biliyor musun? 7 Kasım. 7 Kasım'a kadar kasmış olduğunuz bütün savaşların ranklarında 35 rank yaptığınız bütün savaşlar profilinizin şu önceki istatistik kısmında gözükecek. Yani burada diyecek ki işte YT Bilek Gücü, işte ben kaç tane 35 rank yapmışım? 22 tane. 22 tane 35 rank yaptı diye buraya yazacak. Ben 7 Kasım'a kadar çok zor ama bütün savaşlarımı 35 rank yapmaya çalışacağım. Dün bayağı bir yükseldim özellikle bu güncellemeyi gördükten sonra. Şöyle kupa sezonu düzeliyor. Şöyle aşağıya doğru inelim. Bakın daha fazla kademe oyuna geliyor ama sistem daha kolay ve ödüllendirici bir hale gelecek. Artık 50 kademe var. Her 20 kupada bir kademe atlayacaksınız. 1000 kupanın altındaki hatalara daha fazla esneklik tanınacak. 1100 kupanın üzerine çıktığınızda daha kolay kupa kaybetmeye başlayacaksınız. Daha çok kupa kaybetmeye başlayacaksınız. Kolay tabii oyuna göre değişir ama daha çok kupa kaybedeceksiniz 1100 üzerinde yenildikten sonra. 1000 kupaya ulaştıktan sonra 1000 ve üzeri bütün kupalarınız yeni kupa kutusuna eklenecek. Total kupanız 1500 üzeri ya da bir savaşçınız 1000 üzerinde ise bunlar şeyin üzerine şey kutusuna aktarılmaya başlayacak, kupa kutusuna. Ama 1000 altında mesela 84 savaşçım var benim. Hepsi 900. Kupa kutusu açılmayacak bende. Çünkü 1000 açılsa bile dolmayacak. Açılacak. 1500 kupa üzeri olanlar da açılıyor ama dolmuyor. 1000 kupayı aşan karakterlerin ödülleri buraya eklenecek. Ve bunların ödülleri çok güzel. Bakın yani siz bu şeyleri aktarmış olduğunuz 1000 ve üzeri kupalarda mesela bakın 100 kupa atınca bu kupa kutusuna şöyle bir şey alacaksınız. İkinci sıradaki kutu seviyesi. 400 kupa aktardığınızda 3. 1000 kupa aktardığınızda 4. 3000 kupa aktardığınızda 5. Yani şu anda mevcut kendi hesabıma bakayım. Kendi hesabıma bakayım. Şu an 1000 ve üzeri olan kupalarımda ne kadar var? 300, 250, 250, 500, 250, 250, 500, artta da bir tane 1250, şurada bir 1500. Toplasanız abi benim hesap abi 2000'i geçer ama 2000'i geçer ama 3000'e asla ulaşmaz. Yani ben şu anki mevcut kupa kasma durumumla ki artık oyunda 1100 kupa üzeri çok kupa kaybetme durumu olacak. Winstreak de artık savaşçılar özelinde olacak. O yüzden Winstreak de kalkacak. Yani toplam Winstreak yazıyor ya buraya mesela bakın bende 61 ya. Artık bu 61 profilin kenarında bir yerde yine gözükecek ama artık karakterlerin streakleri olacak. Yani ben biri savaşçıyla 10 maç kazanıp bir maç kaybedersem bununki ona ulaşmış ama tekrardan sıfıra düşmüş olacak. Mesela ben geldim Primo ile 20 maç kazandım, kaybetmedim, başka bir savaşçıya mı geçtim? Eğer bu savaşçı da Buster ve bunun hiç zafer serisi yok mu? O zaman Buster'la oynamış olduğumda seri sıfırdan başlayacak. Ama tekrar Primo'ya dönsem, Buster'la yensem de yenilsem de bile Buster'ın Primo'nun şeyi neyse Zafer serisi. O zafer serisinden devam edecek o karakterin kupasının artması durumu. Devam ediyoruz. Şöyle bakıyorsunuz, aşağıda Bo Savaşçısı yazıyor. Kazanma serisi 13. Önceki istatistiklerde falan bu düzeltilir. Mesela bakın, sezon prestiji denilen bir şey var. Bu da artık yine kupalarla alakalı falan olacak. Liderlik tablolarında sezon liderlik tablosu ve şimdiye kadar bütün savaşçıların şimdiye kadar kasılan en yüksek kupasının gözüktüğü bir tane liderlik tablosu olacak. Az daha aşağıya iniyoruz. 35 kademeleri gidiyor ama başarılarınız sonsuza dek profilinizde gözükecek. 35. kademede en az 10 savaşçısı olanlar yeni bir ünvana ulaşacak. Kaç tane olduğu yazacak. Değiştirme ne zaman olacak? 7 Kasım'da oyuna gelecek değiştirme ve bu şekilde bilgiler karşımıza çıkmış olacak. Güncellemeden sonraki ilk kupa sezonu sıfırlanmasında 1000 kupayı aşan her savaşçının kupa sayısı 1000'e döndürülecek. Döndürüldüğünde hani mesela ben şu an 2000 falan yapacağım. 2000 falan yapacak olduğum için hani bu kupa kutusunda yani en son seviyeden bir önceki seviye kutusunu alacağım. Ve o kutudan mesela bana neler çıkması olası olacak. Şöyle bakalım. 16 tik yazacak. Minimum ödül. Minimum 16 tane ödül alacağım ben. İşte enderlik seviyeleri süper ender ve gizemli arasında olacak. Gelecek olan işte bu şeyler yine ender ve süper ender ama 3000 yaparsanız arkadaşlar işte burada efsaneviler gelecek. Gelme ihtimali olacak. Mesela 3000 kupa yapmayan kişilere efsanevi gelme ihtimali zor. Sonrasında yine bu aynı şekilde süper ender kostümler falan olacak. Ama droplar, efsanevi droplar sadece 3000 kupa ve üzerine gidenlere gelecek. Mesela 20 tane ödül gelecek. 20 tane ödül içerisinde efsanevi star drop çıkma ihtimali 3-5 tane olacaktır mesela. Ama 3000 kupaya ulaşmayan, 3 yani kupa kutusunu 3000 puana doldurmayan oyuncularda ise hiç efsanevi star drop atmayacak. Güncelleme bu şekilde. Ben çok sevdim. Bakın yukarıda maksimum rank yazıyor. 1515 sezon progress yazıyor. Yani 1515 yaptığınızda kupa bu şekilde olacak ve artı 3 alacaksanız eğer streak'iniz yoksa ve oyun çok güzel bir hale gelecek. Yukarıya mesela demir atıp halen daha orada olan oyuncular var. Artık liderlik tablosu çok oynamakla değil, iyi oynamakla gerçekleşecek. Yani sıralamada en yukarıda olan kişi gerçekten ama gerçekten oyunu hem fazla oynayan hem de iyi oynayan birisi olacak. Mesela Sniper oyunu mükemmel oynamıyor. Giancarlos çok mükemmel oynamıyor. Tamam iyi oynuyor, e-sporcu falan okey ama bunlardan çok daha iyi oynayıp sıralamada yukarıda olması gereken, oradaki sıralamayı hak eden insanlar. Bunlar sadece aşırı fazla hiç oyundan çıkmayıp oyunu oynayarak sıralamada yer eden insanlar. Tabii kötü de oynamıyorlar ama bunlardan çok daha iyi oynayan insanlar var ve onları artık sıralamada göreceğiz. Win trade'leri artık sıralamada ben göreceğimizi zannetmiyorum. İsim kaldırma olayı da oyundan gitse çok güzel olacak. Savaş kartları falan gözüksün yine eyvallah okey ama yani bu şeyler gözükmesin abi ya. İsimler falan ne bileyim isimlerin gözükmesi. Bunlar artık win trade'i tamamen ortadan kaldırır ve insanların daha rahat kupa kasmasını ve eğlenceyi daha da fazla artırmasına Yardımcı olur. Mesela bakın, sistem gereksiz derecede karmaşık ve eğlenceli değil. Eğlenceli olmasının bir sürü nedeni var. Hani burada mesela Brawl Stars kendini çok gömüyor. Ödüller berbat diyor. Oyuncuların en sevdiği savaşları kullanamamasına neden oluyor bu sistemin berbat olması. Yüksek kupalı maçlarda eşleştirme uzun sürüyor. Bu ne zamandır devam eden bir şey. Brawl Stars bunu yeni fark etmedi ama bu yüksek ivmelenmenin hafif düştüğünü ya da artmadan devam ettiğini gördü ki Brawl Stars bu yakın zamanda hemen şey yaptı. Mesela mega kutular gitti. Bu Godzilla şehir etkinliği gitti. Yumurtalar, zarsut. Bunların hepsi oyunda çok büyük etki uyandıran şeylerdi. Ama bunları kalıcı hale tekrardan getiremezlerdi. Getiremedikleri için de şu an ne yapsam ne yapsam diye düşünüp mevcut oyundaki kitleyi bari adam akıllı oyunda tutayım diye böyle bir strateji geliştirdi. Bakalım hepimiz göreceğiz 7 Kasım. Dünya finalleri yaklaşıyor. Dünya finallerinde canlı yayında olacağız. 1 Kasım'da bunlar gerçekleşecek. Son 15 gün kaldı. 1 Kasım, 2 Kasım, 3 Kasım 3 günde yayında olacağız biz. Brawl Stars ürünleriyle alakalı bazı ürettirdiğim özel tasarımlar var. Onların satımıyla alakalı Instagram Bilek Gücü TV adresine girebilirsiniz. Orada gönderi paylaşacağım. Hatta şu an bu video yayınlandığında saat 4.30 olacak. Belki paylaşmış bile olabilirim. Instagram Bilek Gücü TV'yi takip etmeyi unutmayın. Hepiniz hoşçakalın. Sonraki videoda görüşürüz. Bay bay.
I'm onto you. Used to pay to my life, standing on rainbows, playing it cool. I haven't felt this in ages, and I've no more patience. So won't you please stay?